Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bir sureye adı verilmiştir. Sebebi hikmeti nedir bilinmez ama Yüce Rabbimiz gece üzerine yemin etmektedir. Yemin olsun bürüyüp örttüğünde geceye. Leyl suresi 1. ayet. Bu yeminler de üzerine yemin edilen varlıkların değerini, onları yaratan gücün büyüklüğünü göstermekte, ayrıca ayetlerin devamında gelecek konunun önemine dikkat çekmektedir. Gece bütün alemi örten karanlık bir örtü gibidir. Dünya gece olduğunda sanki bir sükunet yeri gibi olur. Rüzgarlar durulur, şiddetli yağmurlar sakinleşir. Sanki hayat akışına devam etmek için sabahı bekler gibidir. Leyl suresinde belirttiği gibi gece her şeyi bürüyüp örter. Ama her gecenin bir gündüzü de vardır. Allah'ın yarattığı kanunlara göre bu durum kesintisiz olarak kıyamete kadar işleyecek şekildedir. Geceyi gündüze bağlayıp katarsın, gündüzü de geceye bağlayıp katarsın. Diriyi ölüden çıkarırsın, ölüyü de diriden çıkarırsın. Sen dilediğine hesapsız rızık verirsin. Ali İmran Suresi 27. Ayet. Gece aslında bize verilen çok büyük bir nimettir. Allahu Teala geceyi bizlere dinlenme zamanı olarak yaratmış, ancak gecenin bir bölümünde de kendisini hamd ve tesbih edenleri mükafatlandıracağını belirtmiştir. Onların hepsi bir değildir. Kitap ehlinden bir topluluk vardır ki, gece vaktinde ayakta durup Allah'ın ayetlerini okuyarak secdeye kapanırlar. Ali İmran Suresi 113. Ayet. Gece uyku halindeyken nasıl rüya gördüğünüzü, dışarıdaki alemden nasıl soyutlandığınızı hiç düşündünüz mü? Uyku hali aslında bir nevi ölüm hali gibidir. Ruh bedene pamuk ipliğiyle bağlıdır ve dilediğince gezip dolaşır. Normal hayatta imkansız olabilecek her şey rüyalarda yapılabilir. Uyandığında ise her şeyin eskisi gibi olduğu görülür. Bu durumu en iyi anlatan alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Allah o nefisleri öldükleri zaman, ölmeyenleri de uyuduklarında alır. Sonra haklarında ölüm hükmü verdiklerini alıkor, diğerlerini de takdir edilmiş bir süreye kadar salıverir. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir kavim için nice ibretler vardır. Zümer Suresi 39-42. ayetler. Uyku sırasında hormon düzeyimiz dengeleniyor, sindirim sistemimiz hızla çalışıyor, bağışıklık sistemimiz kendi içinde yoğun faaliyete geçiyor ve vücudumuzu kaplayan cildimiz yoğun bir çalışma içine giriyor. Kendisinde bizim için pek çok güzel örnek olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uykuya geçme ile ilgili bir hadis-i şerifiyle sözümüze nokta koyalım. Hazreti Peygamber uyumak üzere uzandığında sağ elini yanağının altına koyar, sonra Allah'ım kullarını dirilteceğin kıyamet gününde beni azabından koru diye dua eder ve bunu 3 defa tekrarlardı. Geceyi ve tüm hücrelerimizin yenilenmesi için uykuyu yaratan Rabbimizin nimetlerinin hangisini yalanlayabiliriz? Nereye baksak, nereye dokunsak bize her şey ama her şey onu, Allah'ı anlatıyor. Dünya, kara, deniz ve havadan meydana gelen bir yaşam alanı bizim için. İnsanoğlunun hayatını sürdürebilmesi için belli koşulların olması gerekiyor. Mesela çok yüksek irtifada uzun süre yaşayamıyoruz. Aynı şekilde denizde de yaşamaya uygun yaratılmamışız. Hele denizin dibinde. Denizin dibinde öyle yüksek bir basınç vardır ki gerekli ekipmanlarımız yoksa eğer yüksek basıncın etkisiyle vücudumuz bir anda ezilip patlayabilir. Çok ilginç bir durum var ki o da deniz dibinin uzay kadar bilinmediği gerçeğidir. Derin denizler güneş ışıklarının ulaşamadığı yerlerden başlayarak tabana kadar ulaşan yerlerdir. Işık denizlerin maksimum 200 metre derinliğinden itibaren kaybolur ve fotosentez için ışığa ihtiyaç duyan canlılar bu bölgelerde yaşayamaz. Derin denizlerin tuzluluk değerlerinde ise yüzeylerine göre herhangi bir farklılık yoktur. Sıcaklık 1 ila 5 santigrat derece arasında değişir. Derin denizlerin yüzeye oranla en büyük farkı ise basınç değerleridir. Her 10 metrede basınç bir atmosfer artar. Tam olarak da bu sebeple çok az canlı bu basınç altında yaşayabilmektedir. Bu derece yüksek basıncın olduğu yerde canlı hayatı acaba nasıl var olabiliyor? Kimsenin yaşadığının farkında bile olmadığı bu canlıları kim ne şekilde rızıklandırıyor?
Nice canlılar var ki hayatları için gerekli olan rızkı yanlarında taşıyamaz. Onların da sizin de rızkınızı veren Allah'tır. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Ankebut Suresi 60. Ayet. Derin denizler, Kur'an-ı Kerim'de de bir peygamber kıssasıyla dile getirilmiştir. Evet, Hz. Yunus Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. Hz. Yunus kavmini doğru yola çağırmış ama başarılı olamayınca çok çabuk pes ederek kavmini terk etmişti. Buna karşılık da El-Rezzak ismi şerifine sahip olan Yüce Allah Celle Celaluhu, Yunus Aleyhisselam bir gemi seyahati sırasında yolcular tarafından denize atılmış ve bir balık da onu yutmuştu. Bir süre balığın karnında kalan ve yaptığına pişman olan peygamberin duası şu şekildeydi. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Gerçekten ben haksızlık edenlerden oldum. Enbiya Suresi 87. Ayet. Denizin dibinde ve balığın karnındayken yaşadıkları Hz. Yunus Aleyhisselam'a hep onu anlatmış ve yardımı yine ondan, Allah'tan dilemişti. Biz de nerede olursak olalım, ister Everest gibi dünyanın en yüksek tepesinde oksijensiz bir ortamda, istersek de denizin dibinde her zaman ona yönelip yardımı ondan isteyelim. Dağlar, denizler ve denizin dibi de her şey gibi onu hatırlatıyor, onu anlatıyor. Kuşlar. Bildiğimiz, bilmediğimiz bütün canlılar insana hizmet ve ibret olarak yaratılmış ve bu dünya hayatında yine insana emanet edilmişlerdir. Bu sebeple bütün yaratılmışlara muhabbetle yaklaşmak insan için bir vicdani borçtur. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. O göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olmak üzere size amade kılmıştır. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Casiye Suresi 13. Ayet.
Şu fani alemde en güzel ve en ilginç canlı türlerinin başında kuşlar gelmektedir. Binlerce tür, binlerce renk ve özellikteki kuşlar dünyanın hemen her yerinde yaşayabilirler. Şimdi sizlere Allah'ın mucizesini ve her yerde onu anlatan canlılara en güzel örnek olan kuşların ilginç özelliklerinden bahsedeceğiz. Pelikanların kese benzeri gagaları 2,5 litre su alabilir. Yabani kuşların %75'i bir yıldan az yaşar. Bir ağaç kakan gagasıyla ağaca vurduğunda diğer ağaç kakanlar sesi hangi kuşun çıkardığını anlayabilirler. Dünyanın en konuşkan kuşu Afrika gri papağanıdır. Çoğu kuş türü 50 kelime ezberleyebilirken gri papağan 800 kelimeyi hafızasında tutabilir. Kuşların akciğerleri insanlar ve diğer memelilerden daha karmaşıktır. Ve akciğerler insan vücudunun 1/20'sini kaplarken bu oran kuşlarda 1/5'tir. Vücuduna oranla en uzun gagaysa 10 santimle kılıç gagalı sinek kuşuna aittir. Aklımızın almayacağı büyüklük ve küçüklükteki bütün yaratılmışların rızıklarının kefilidir Yüce Yaradan. Onun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eğer siz Allah'a gereği gibi güvenseydiniz, Allah kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabahları kursakları boş olarak çıktıkları halde akşam dolu kursaklarla dönerler. Dünyada 9500'ün üzerinde kuş türü bulunur. Bilim adamları bu türleri 30 kategoride incelemektedir. Tüm kuşların 2/3'ü tropikal yağmur ormanlarında yaşar. İşte daha birçok özelliği olan kuşların dünyasında bu özellikler saymakla bitmez. Ne demiş eskiler? Sevdanın gökyüzüne kanatlanmış halidir kuşlar. Ahmet Ümit kuşları bir cümleyle ne güzel anlatmıştır aslında. Öyle karşılıksız bir sevdadır ki bu, servetinizin tümünü yeseler bile kuşlara kızamazsınız. Her birinde ayrı bir desen ve renk olan, her birinde ayrı bir dünya var olan kuşlar da her halleriyle bu muhteşem alemin birer ibret vesikalarıdır ve her şey yüce yaratıcının eseridir. Yeryüzünde debelenen hiçbir canlı ve iki kanadıyla uçan hiçbir kuş yoktur ki sizin gibi birer ümmet olmasın. Biz kitapta, levh-i mahfuzda hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Sonra hepsi Rablerinin huzurunda toplanacaklardır. En'am suresi 38. ayet.
Küçük çalı dallarından uçsuz bucaksız ormanlara kadar her yerde yaşayabilen ve henüz haklarında bilmediğimiz daha pek çok şey bulunan kuşlar da yalnızca onu, Allah'ı anlatıyor.